Arkadaşlar teknemizin yakıtı bitti. Biz de bu devasa elmas denizinde böyle yapayalnız kaldık arkadaşlar ve bir adaya çekmek zorunda kaldık. Şimdi Tarık elmas suyunu yakıta çevirmeye yarayan bir makine yaptı burada arkadaşlar. Ve bu makine sayesinde elmas suyunu yakıta çevireceğiz ve buradan kurtulabileceğiz arkadaşlar.
Hadi oğlum konuşacağına su toplasana.
Tamam Tarık bekle, hemen topluyorum, bekle bekle. Arkadaşlar burada kovalar var. Şimdi bu kovalara elmas sularını dolduracağız. Şöyle doldur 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 doldur. Daha sonra arkadaşlar bu doldurduğumuz elmas sularını bu tüplerin içine koyacağız. Tarık bu tüpü doldurmam mı gerekiyor?
Evet doldurmak gerekiyor. Öyle yakıta çevirebiliriz ancak.
Tamam Tarık hemen dolduruyorum, bekle. Şöyle arkadaşlar henüz dolmadı. Bayağı bir doldurmamız gerekiyor. Dur Tarık biraz daha su getiriyorum.
Yalnız elimizi çabuk tutmalıyız yoksa korsanlar gelebilir.
Ya Tarık ne korsan Allah aşkına, çok mu fazla film izledin sen ya? <laughs> Burada korsan mı olur Allah'ını seviyorsan?
Olur mu olur oğlum, Allah Allah, bilmediğimiz bir yer sonuçta.
Ya Tarık bırak, ne korsanı oğlum ya. İşte dolduruyorum kardeşim, gideceğiz işte. Rahat ol, sakin ol, hiçbir şey olmayacak, korkma. Ben varken başımıza hiçbir şey gelmez, biliyorsun değil mi?
İyi inşallah kardeşim.
Şöyle arkadaşlar çok az kaldı bakın. Tarık doluyor bu arada, aşırı az kaldı. Hemen arkadaşlar böyle böyle. Tamamdır Tarık, doldurdum. Hadi yakıtı çevirmeye başlayabilirsin.
Tamam çeviriyorum. Hemen şöyle bir takım özel kodlar yazıyorum arkadaşlar.
Aha arkadaşlar elmas azalmaya başladı. Tarık oldu mu dersin?
Oldu bence, dene bakalım.
Deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah olmuştur da buradan kurtuluruz. Bakalım oldu mu? Yanlış koltuğa binmişim. Oldu! Oldu, tekne hareket ediyor. Yaşasın!
İşte bu be. Kurtuluyoruz be sonunda.
Evet arkadaşlar sonunda kurtuluyoruz. Tarık elmas suyunu sonunda arkadaşlar yakıta çevirmeyi başardı. Tekneyi de çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar evimize döneceğiz. Nereden geldik biz buraya Tarık, öyle değil mi?
Evet ya, bir daha gelmeyeceğim buraya. Gelirsem de yakıt getireceğim.
Evet Tarık, yakıtı bayağı az getirmişiz belli ki. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gidiyoruz. Hop. He? Tarık.
Hadi oğlum sürsene.
Tarık süremem.
Niye?
Süremem Tarık.
Niye süremiyorsun oğlum?
Bilmiyorum çünkü. Arkanda korsanlar var.
Ya oğlum bırak şaka şaka şeyler yapmayı. Korsanlar gerçek bile değil.
Tarık nasıl gerçek değil? Gerçek.
<laughs>
O neydi lan?
Tarık korsanlar. Şu an bize bakıyorlar.
Oğlum ben şakasına söyledim. Sen onu ciddiye mi aldın?
Ya Tarık ciddiye aldım çünkü gerçekten buradalar ve şu an arkandalar.
Bana bakın aşağılık serseriler.
Ha?
Özür dileriz abi. Bize bir şey yapmayın lütfen abi.
Bize bir şey yapmayın.
<laughs> Ne arıyorsunuz lan burada?
Biz mi? Biz kaşifiz. Geziyorduk buralarda. Buraya rast geldik değil mi Tarık?
Evet evet.
Sonra teknemizin yakıtı bitti. Burada kaldık efendim. Vallahi kötü bir şey amacımız yoktu.
<laughs> İkinizden birisini alacağım ama hanginizi alsam acaba?
Beni alama onu alma, tamam mı? Tarık'a dokunma, bana dokun.
Hayır beni alma onu al.
Alın şu gri kıyafetliği, arkadaşını satıyor.
Tamamdır efendim, hemen alıyoruz.
Hayır.
Ona dokunmayın, beni alın, tamam mı? O burada kalsın.
Eğer arkadaşını geri almak istiyorsan 3 milyon dolar fidye getirmen gerekli.
Eğer fidyeyi zamanında getirmezsen arkadaşının kafasını kopartırız.
Bunu duydun.
Tamam. <laughs> 3 milyon dolar mı? Olamaz arkadaşlar. Tamam, getireceğim.
Altınla ödeme yaparsan daha iyi olur. Biz gidiyoruz. Haydi görüşürüz.
Durun. <laughs> Olamaz, gittiler arkadaşlar. Tarık arkadaşımı kaçırdılar. Ben ne yapacağım şimdi? Bir de 3 milyon dolar istiyorlar. Arkadaşlar Tarık'ı onların elinden geri almalıyım. Olamaz Tarık, ne yaptım ben? Ne yaptım? Keşke beni alsalardı. Tarık'ı niye alıyorlar? <laughs> Neyse arkadaşlar, onları bulmam gerekli. O korsanların yerini bulacağım ve onları öldürüp Tarık'ı ellerinden alacağım. Ama ilk önce arkadaşlar kendime elmas setler yapmam gerekiyor. Elmas eşyalar yapmam gerekiyor. Daha güçlü eşyalara ihtiyacım var. Daha güçlü bir kılıca ihtiyacım var. Oh, bir sürü elmas çıkıyor arkadaşlar musluktan. Hemen kapatalım şu musluğu. Daha da fazla harcamayalım. Şimdi birazcık odun kıracağım. Kendime bir tane çalışma masası yapacağım. Elmas set yapacağım. Elmas kürek yapacağım. Elmas kazma yapacağım. Bir de elmas kılıç yapacağım arkadaşlar kendime. Tamamdır canım ailem. Tarık'ı kurtarmaya hazırım. Ne olur ne olmaz biraz daha elmas alalım arkadaşlar. Denizde falan elmassız kalmayalım. Bayağı bir elmasımız olsun. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar elmas yeterli. Musluğu kapatalım. Fazla uzağa gitmiş olamazlar arkadaşlar. Bu taraftan geldiler. Bu tarafta bir yerlerde olmalılar arkadaşlar. Hepsini bulacağım ve hepsini işini bitireceğim. Elmas setim de var zaten. Demek ki benim arkadaşımı kaçırırsınız he. Aa, uzakta bir yer görüyorum arkadaşlar. Aha, korsan bayrağı görüyor musunuz? İşte oradalar, işte oradalar. Buraya gideceğim arkadaşlar. Burada iki tane korsan bayrağı gördüm. Büyük ihtimalle Tarık orada arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Umarım tahminim doğrudur. Eğer tahminim doğruysa Tarık'ı kurtardım.
Yabancı biri geliyor. Önleminizi alın.
Aha, Tarık burada arkadaşlar. Kesin Tarık burada. Gelin lan buraya, işinizi bitireceğim. Al sana, al sana, al sana. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım.
Bitirin şunun işini, bitirin.
Hadi işte bu Ferited ailesi. İşte bu. Tarık neredesin? Kurtardım seni kanki, neredesin? Silahlardan aldım arkadaşlar. Tarık. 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 Tarık yok arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağım? Aa, sandık çıktı bir tane. Burada da bir tane hazine haritası var. Bir saniye, bunlar belki bir işaret olabilir. Belki de Tarık burada olmayabilir. Başka bir yerdedir belki. Şu sandığı açalım. Oha, silah çıktı arkadaşlar sandıktan. Bu ne lan, çiğ köfte çıktı. Çiğ köfte ne alaka arkadaşlar? Yiyelim madem arkadaşlar, çıktıysa yiyelim yani. Çiğ köfte çok severim ben. Siz sever misiniz? Başka ne çıktı? Böyle bir kılıç çıktı arkadaşlar. Oha, kılıca bakın, animasyonuna bakın kılıcın, efsane. Şurada bir inek var. Şimdi ineğin üzerine deneyeceğim kılıcı arkadaşlar, bakalım. Oho, ineği ikiye böldüm, şuna bakın. Vay be, efsane bir kılıcımız oldu. Tamam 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 tamam, kılıcımız efsane. Gene inek var burada, şunu da ikiye bölelim. Oo, bu sefer arkadaşlar poposundan böldüm ikiye. Süper süper. Arkadaşlar ben bu kılıçla o korsanları bulursam kafalarını ikiye böleceğim. Ha, ha, ha. Hu hu hu. Neyse arkadaşlar, çok saçmaladım. Şimdi Tarık'ın yerini bulmamız gerekiyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar yanlış yerdeyim. Yani aslında doğru yerdeyim ama burada değiller arkadaşlar. Adanın diğer tarafındalar. Çünkü haritaya Baktığımda adanın diğer tarafını gösteriyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi adanın diğer tarafına gideceğim teknemle. Ve Tarık'ı bulacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz, hiç merak etmeyin. Harita var elimde. En iyi kılıç da var. Onları bulacağım. Zaten burası küçücük bir yer yani. İlla bulurum ben Tarık'ı. İlla bulurum. Arkadaşlar olamaz. Tekrar yakıt bitmiş. Kahretsin, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Teknemizin yakıtı bitmiş. Ne yapacağım ben şimdi? Kendime yeni bir tekne yapmam lazım Ferit ailesi. Nasıl yakıtı bitebilir ya? 2 dakikada yakıtı bitmiş ya. Sanırım arkadaşlar motoru açık bıraktım. <laughs> Şimdi kendime bir tane tekne yapacağım arkadaşlar. Ve o tekneyle Tarık'ı araştıracağım. Ama tekne yapmak o kadar kolay değil. Bu yüzden bayağı bir odun kırmam gerekiyor. Bakalım kaç tane odunumuz var. Tamam, bu kadar yetmez. Biraz daha kırmamız lazım. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar odun yeterli. Şimdi kendime çok küçük bir tekne yapacağım. O kadar da büyük bir tekne olmayacak arkadaşlar. Yani gitsin yeterli, size öyle diyeyim. <laughs> Tamamdır, kırdık bunu. Bir tane daha tahta koyuyoruz. Bunu da kırıyoruz. Tamamdır. Buradan itibaren tekneyi yapmaya başlayabiliriz. Şöyle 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 şöyle. Burada dümen olacak arkadaşlar. Dümenin de hemen arkasında, yani önünde, arkası mı önüm bilmiyorum. Koltuk olacak. Buraya oturacağız. Şu an bu arada %100 kendi teknemizi yapıyoruz arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Yakıtımız kalmadığı için arkadaşlar sallı tekne yapacağım. Yani sal derken demek istediğimi anlayacaksınız. Yelkenle gidecek arkadaşlar. Yelkenli tekne ne salı ya? <laughs> Yelkenli tekne yapıyorum arkadaşlar. Bu tekne rüzgar gücüyle gidecek. Yani yakıta bağımlı olmayacak. Yakıt olsa zaten bu tekneyi kullanırım. Bunu niye kullanayım? Neyse arkadaşlar, bu arada hazırlandı teknemiz bitti. Şimdi buraya geliyoruz. Dümene geliyoruz. Hemen buraya assemble ship'e tıkladığımızda ya mount ship dediğimizde, evet arkadaşlar teknemiz şu anda hazır ve gidiyor. Oo, gidiyoruz vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Yaşasın. Birazcık yavaş arkadaşlar. Hatta bayağı bir yavaş. Oha, çok yavaş arkadaşlar ama olsun, en azından iyi bir teknemiz oldu. Aa yok lan, yavaş değil. Bayağı hızlı arkadaşlar. <laughs> Oo, bastı mı gidiyor yalnız arkadaşlar. Oo, bayağı hızlı lan, süper süper. Evet arkadaşlar, adanın bu arada diğer tarafı şu taraf oluyor. Şimdi o tarafa gideceğiz. Büyük ihtimalle korsanlar o tarafta. Harita onu söylüyor. Aha arkadaşlar, gene şurada bir yer gördüm. Aha, korsan bayrağı. Burada da yerleri var. Sanırım haritada bahsettiği yer burası arkadaşlar. Adanın arka tarafı, gördünüz mü? Şimdi oraya gideceğim. Bakın hatta arkadaşlar şurada kafes var. Büyük ihtimalle Tarık o kafesin içerisinde. Hemen arkadaşlar adanın diğer tarafına, onların olmadığı bir yere gemimi park edeyim. Şöyle dur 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 lan, çok hızlı girdim. Tamamdır arkadaşlar, park ettim.
Evet, bahisler açılmıştır.
Bence örs şimdi bu zavallı adamın kafasına düşecek. Ben bu yüzden 50 patates yatırıyorum.
Bence bu sefer örs düşmeyecek. Mehmet 50 patates yatırdı. Evet, var mı arttıran?
Hayır, hayır.
Bahisler kapandı. Şimdi ipe ateş ediyorum. Bakalım örs bu zavallı adamın kafasına düşecek mi? Evet, örs düşmedi. Mehmet 50 patates kaybetti.
Hayır, olamaz.
<laughs> Ben demiştim.
Utanmaz herifler. Tarık'ı bakın nereye koymuşlar, görüyor musunuz? Şimdi onların işini bitireceğim. Gelin buraya. Gel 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 gel.
Öldürün şunu.
Öldüremeyeceksiniz. Alın bakalım. Sen de al, sen de al, sen de al. Hepinizin kafasını, vücudunu, orasını, burasını.
Al bakalım. <laughs> Arkadaşlar hepsini ikiye böldüm, gördünüz mü? Tarık iyi misin? Birader. Of of. Bu ne Tarık, kafanı örs mü düşürmeye çalışıyorlardı? Evet birader. Tamam Tarık bekle. Hemen seni kurtarıyorum. Bekle kardeşim. Tamamdır Tarık. Sonunda arkadaşlar Tarık'ı kurtarmayı başardım. Gel Tarık gidiyoruz. He?